Evet, Kaan'ın bugün temizlik günü. Kaan bugün Sema ile birlikte temizlik yapıyor. Anneciğim kolay gelsin. Kaan, kolay gelsin annem. Ne güzel temizlik yapıyorsun anneciğim sen. Evet, hem temizlik yapıyor Kaan hem de topu da elinden bırakmıyor. İkisi bir arada değil mi anneciğim? Kaan'ım, bebeğim.
Bay bay de.
Anneciğim kolay gelsin anne. Ne güzel temizlik yapıyorsunuz siz.
Şurayı da süpür.
Gel anneciğim, buralar kalmış gel.
Kaan burayı da süpür. Burayı da süpür.
Süpür annem, süpür süpür süpür. Süpürgesi de çok güzelmiş ya. Oğlumun süpürgesi çok tatlı. Kaan'cığım. <laughs> Oğlum. Anneciğim topunla beraber temizlik yapıyorsun Kaan. <laughs> Al kuzum. Yordun kendini anneciğim, yordun Kaan'cığım. Neler yapıyorsun anne?
Annenin orayı da süpür hadi.
Kolay gelsin anne. Kolay gelsin.
Topu bırak gel.
İstersen topunu at. Topunu at bize. Sadece süpürgeni yap rahat rahat. Olur mu annem? Ha, takıldı, yapamadı. <laughs> Yapamadı. Evet. Allah. Allah ya. Allah oğlum Allah. Allah çok çok zorlandı Kaan. Çok. Oh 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 oh. Ay ha, Sema. Sema ver. Ver Sema. Benim oğlum temizlik yapacak ya. Kandırıyor mu anneciğim Sema seni? Ha tak Sema tak. Ah ah ah. Tak tak oğluma, temizlik yapsın benim oğlum. Temizlik yapsın benim kuzum. Çok güzel olmuş. <laughs> Anneciğim. Neler yapıyorsun sen? Ah benim çocuğum ne kadar temiz bir çocuk ya. Anneciğim. Evet, herkes böyle annesine yardım etsin. Temizlik yapsın çocuklar, değil mi anneciğim? Evimiz tertemiz olsun. Mis gibi koksun değil mi Kaan? Bakabilir miyim annem? Ah annem, kurban olurum ben ya. Harika temizliyorsun anne. Aa, aa, makineyi de tuttun, tamam. Bana bakar mısın? Bir öpücük at, kapatalım hadi. Anneciğim. Öpücük at, kapatalım hadi Kaan. Kaan bak burada ne var Kaan. Yap. Aa, çok komik. Çok da Allah. Allah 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 Allah.